Evet, ee, zorlu maç.
Gel Bahadır abi gel.
Yağmur altında gördüğünüz gibi şemsiyelerle iki ikilik skor, tebrik ederiz.
Zorlu maç yağmurlu havada.
Teşekkürler.
Son dakikalarda gelen gole engel olamadınız.
Evet yani.
Güzel bir free kick golünden sonra. Evet, kısaca alalım hemen, çok yağmurda tutmayalım arkadaşları. Buyurun abi.
Şimdi şöyle, bugün zor şartlar, zor bir maç. Ya bu, bu, bu sahada bundan iyisi olmazdı herhalde. Kimseye bir şey olmaması çok büyük bir avantajdı. Bundan sonraki maça bakacağız her zamanki gibi. İnşallah daha güzel goller, daha güzel puanlar alır. Bir üst tura çıkarız.
Namağlup gidiyorsunuz. Tebrik ederiz.
İnşallah. Teşekkürler. Sağ olun.
<laughs> Evet.
Topla oynayan evet.
Kaleci sahanın yıldızı kalecimiz babası.
Kalecimizi söylesin bugün şey kendini.
Evet kale.
Mücadelemiz güzeldi. Ee, karşı rakibe de e, teşekkürlerimizi iletelim.
Onlar da sana teşekkürlerini ilettiler zaten. Kale, tebrik ettiler.
Maçın adamı bizi kurtardı. Teşekkür ederiz kendisine.
Bu şartlarda bu kadar.
Yeter be.
Yani bir dahaki önümüzdeki maçlara bakıyoruz.
Evet, tebrik ediyoruz. Fazla tutmuyoruz.
İyi akşamlar, kolay gelsin.
Sağ olun. Teşekkürler. Sağ olun.
Başarılar diyoruz. İyi akşamlar Ege Yıldız'a. Sağ olun.